Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün NERF oynuyoruz.
Benim kanalımda çıktı.
O yüzden şimdi benim kanalımda yapıyoruz.
Evet. Benim kanalımda o yendi. Şimdi senin kanalında ben yeneceğim.
Bakalım.
Arkadaş.
Hadi başlıyorum. Dışarı atma. Dışarı. Lan. Oo. Yusuf, buraya gel. Orada durulmuyor.
Oh, burada mı? Dur. Dur dur dur.
Bana ne, bana ne? Bana ne? Vurdum. Vurdum. Arkadaşlar vuramıyorum. Vurdum. Vurdum.
Ya tamam da.
Vurdum. Siz gördüyseniz. Vurdum. 1-0.
Ya tamam da. Ben mermilerim bitti arkadaşlar. Mermilerim bitti.
İyisi olsaydı kameraman olurdu ama.
Sen
Yusuf hepsini ya. Şurada bak, şurada da var. Yusuf şurada da var. La şurada.
Beni kim alsam?
O ben nasıl? Ayağım.
Ya bak arkadaşlar bana küfür söyledi.
Sakın.
Aslında bunu evde yapmak istiyorduk değil mi?
Evet ama. Dur, bir tane mi eksik sende?
Bende bir tane eksik.
Aa, burada. Tamam. Bende de bir tane eksik. Ama no, bilmiyorum nerede.
Bilmiyorum.
Sen mi koydun? Yok. Geliyorum. Son bir tane kaldı. Son bir tane.
Arkadaşlar.
Aa, buldum Yusuf.
Şimdi ona vuracağım. Arkadaşlar şimdi ona vuracağım.
Hiçbir şey. Ne söyleyeyim?
Hiçbir şey. İşte bunu söylemiştim. Sana vuracağımı.
Gerçekten.
Gerçekten. Lan vurma bak, vurma. Vurma. Daha başlamadım.
1, 2, 3.
Hah, çıktı.
Neyse.
Hadi. Beni vurun. Yusuf. Ha gelsene.
Vurmadı.
Bir daha yap.
Dur dur.
Bir daha yap.
Gözüm değil, gözüm yok ki.
Bak şimdi dur.
Şimdi şöyle yapıyorum bak. Vuruyor. Ama dur dur.
Yap.
Dur mermilerimi alayım tekrar.
Mermileri alıyorum. 1'de 0'ık şimdi.
Aha.
1'de 0.
Benim bir tane mermim yok.
Sıfır.
Ha.
<laughs> Kameraya vuruyor.
Hayır. Sen izleyicilerimi vurmak istiyorsun.
Buldun mu mermi?
Hepsi mi var?
Hepsi. Tamam başlıyoruz. Lan. Abo. Lan iyi yap, iyi. Bozulur. Yusuf.
Vurdum.
Lan vurmadım. Vurdum.
Hayır vurmadım.
Lan ben vurdum.
Vallahi billahi vurmadım.
Vurdum. Vurdum.
Şimdi sıra bende ondan.
2'de 0. Tamam Yusuf sen kullan.
Çünkü ben
Dur. Şimdi bunlara bak. Sakın vurma ha.
arkadaşlar acıttı. Arkadaşım eşek.
Bende iki tane. Sende kaç tane?
Ha, ben de şimdi kalıyorum. Ben de iki tane.
Tamam.
Üç. Üç mü? İki.
2. Dur bence 2 mi? Ha tamam buldum. Tamam burada. Bir tane de
Burada. Sen de vurma.
Şimdi Yusuf bunu kullanacak. Bunu görüyorsunuz. Şöyle dur bak. Böyle. Güzel bir tabanca, silah. Bunu da ben kullanıyorum.
Mermileri full var deme.
Dur koymam gerek.
Korkuyorum.
Yusuf sakın. Bu gerçek şey mi? Ha sakın. Sakın yapmayacağım. Yapma. Başlıyoruz. 1 2
2, 3.
Yusuf.
Onu iyi kullan.
Lan aşağı gidiyordu.
Vurdum.
Ha, vurmadın. Yere geldi. Abo. No. No, no, vurmadım. Aa, vurdu. Arkadaşlar, vurdu. İki, no, iki, no, iki de bir, iki de bir. İki de biriz.
Şunu daha iniyorum ya. Daha iyi.
İki de bir.
Benim bir tane, benim mermilerim.
Ben ikiyim, Yusuf bir.
Dört tane mermi lazım.
Üç, üç, dur. Üç, bir.
31 tane.
Dur, bir tane daha. Benim bir tane eksiksin.
Orada. Birinci sefer kazandım. Birinci.
Bir kere kazandım.
Vurma ha. Bir arkadaşlar. Bir arkadaşlar.
Arkadaşlar, bir çocuk bize bakıyor. Bir çocuk bize bak. Yusuf.
Dur. Arkadaşlar.
Geberteceğim. Git lan. Bir. Başlıyor. Başlıyor. Vurdum, kafana vurdum. Vurmadın mı? Gerçekten.
Yani yemin
Yok. Aşağı atma. Lan! Az daha bana atacaktın. Birisi geçiyor. Birisi geçti. Tamam.
Oo!
Mermim çok az kaldı. Ah! Aa, vurdum! Vurdum! Daha sen bana vurmadın. Üçte bir arkadaşlar. Üçte bir. Üçte bir.
Sen o silahla güçlüsün.
Dur, bence ben onu alayım ya. Dur ya. Bence
Ben bunu alayım. Ben buna daha güçlüyüm. Ya bence iki kere vurmamız gerek. İki şans. Çünkü bir çok az. Doğru değil mi? 2 dakika. 2 dakikada bitiyor. Ben şimdi Yapar. Bir tane de benim gibi buldun mu?
Dur, ben de hepsi eksik. Aa bak, bir tane orada var. Bak, sen de 6 tane var, ben de no, ben de 6 var, sen de 8 var. Ya sen de 2 tane daha fazla. Yusuf birisini bulamıyor. Aa, Buldum, buldum.
Orada.
Tamam. Yusuf ne yapıyor?
<laughs> Bir şey.
Başlıyor.
Dur, başlamıyor hala. Dur dur.
Ya nasıl başlıyor?
Geçsin.
Ha, dur.
Ah. Mal.
Lan. Lan Artun. Bak. Sığ.
Tam pipini.
Sakın. Ben sana vurarım.
Dur. Az az bırakma, az az.
Az hayır. Hayır, neyse, başlıyorum başlıyorum.
Dur dur dur. Tamam.
Bir.
Dur dur dur.
İki.
Dur, üç.
Lan aşağı atacağım. Başladı. Burada. Uuu.
Vurdum.
Lan vurmadın.
Vurdum.
Şuradan geçti.
Vurdum.
Yemin billah vurmadın.
Vurdum.
Vurmadın.
Vurdum.
Vurmadın.
Vurdum.
Vurmadın. Gerçekten.
Vallahi
Lan şimdi vurmadın.
Ama vurdum. Bir şansım. Ah, vurdum. Vurdum.
Vurmadın. Vurdum. Vurdum. Kaçta? 4'te 2. 4'te 2.
Hayır.
Evet. 4'te 2, sen de beni vurdun. 4'te 2.
İki şansımız vardı.
No. Şans yok. 4'te 2. No he. 4-2 4.
No.
Evet, 4. No, 4-2.
Üç.
Sen 4. Ben 4'üm. Önce 3'tün önce.
Şunu çıkartabilir miyim?
Ama
Çıkartayım ya.
Uzağa gitmez yoksa.
Şunu çıkartayım.
Önce No, çıkmıyor, o çıkmıyor.
Şunu çıkartayım. Çıkmıyor. Ama daha öne gidebiliyor mu?
Hayır, çıkmıyor.
Daha öne gidebiliyor mu?
Çıkmıyor, bu yerinden oynamıyor. Gel, çıkartma.
Ver. Fır, fır.
Dur, ben şimdi bunu şey kullanacağım.
O zaman ver.
Ben bunu kullanacağım. Sen de bunu.
Ben bunu oynamıyorum ki. Ben bunu yapamıyorum.
Ya Yusuf, onu çok hızlı çekiyorsun sen. O yüzden kırıyorsun.
Evet, çok hızlı çekiyorum ki. Ya bak güzel oluyor.
Bir tane de kameraya vuralım. Yusuf, benden bir tane var mı? Yok. Sen de videoyu bitirek mi? Part 2. Al.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, video burada bitiyor. O yüzden şimdi öbür bölümde part 2 yapacak.
Bu
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ve benim kanalıma da Yusuf Şeker.
Ve bay bay.